Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'tan Ahmet Pro Max'la birlikte Nulls Brawl oynayacağız. Nasılsın Ahmet?
İyiyim. Abone olmayı unutmayın.
Hoş geldin. Duydunuz.
Şimdi bu tür bir şey deneyeceğiz arkadaşlar. Kit böyle ultisiyle kendi takım arkadaşını atlayınca onun üstüne yapışabiliyormuş. Şimdi
Bunu bilmiyorduk. Vay bak sen şu işe.
Kit'te de görünmezlik var. Leon'un da görünmezlik var. Şimdi Leon'un görünmezliğini açacağız. Sonra bunun da ultisini açacağız.
Allah. Ben öldüm ki. Ölmedim lan.
Şey yapacağız. Görünmez takım yapacağız.
Ultiyi doldur ama çok kısa sürüyor.
Evet, çok soruyor. Normalde ama uzun sürüyordu.
Bak şimdi ben bunun üstüne atlayacağım, sen vur ona. Vur.
Vuruyorum.
Vur.
Vuruyorum.
Helal. Tamam güzel.
Sen öldürdün ama.
Sıkıntı yok oğlum, öldürme değil olay.
Ah, ben öleceğim yalnız. Dragon kim ya? Bir yanında bir tane Jesse var.
Nulls Brawl oynuyoruz bu arada arkadaşlar.
Evet, Brawl Stars değil. Çünkü Brawl Stars'ta benim Leon'um yok. Ultim açıldı.
Dondurdum. Heh tamam.
Atla. Senin doğmadım ya.
Bekle şurada duralım. Bakın.
Doğmamışım belki. Zehir bulutları geliyor. Gel.
Sıkıntı yok. Heh tamam. Evet arkadaşlar şimdi atladım.
Tamam, atla.
Şimdi görünmez olduk aynı anda bakın. İkimiz de şu an görünmeziz. Kimse göremiyor.
Ama çok kısa sürüyor.
Ama aynen çok kısa sürüyor. Oha lan Hak.
Lan oğlum orada Buster varmış.
Oradan biz yük aldık ha dibinden.
Harbi.
Lan yaklaşsana adamlara, vuramıyorum.
Yaklaştı. Tamam, ayrıldık. Tamam, yine kupa kastık. 3 kişi kaldı. 3 takım kaldı. Şu Buster beni tarıyor.
Buster güçlü ya. Ay beni çekti. Sen öldün mü biter.
Ben ama olsun.
Şeyi at. Lan heh tamam. Heh. Kaç kaç. Gazlardan git. Lan gazlardan gitsene aradan.
Oğlum canım çok az da.
Tam hayır önceden gidecektim neyse.
Olsun ya, kupa kastık ya. Salih şimdi ben kit alayım, sen Leon al.
Ben kit kasacağım da. Neyse hadi bir turluğuna ama.
Tamam.
Tamam aynı bunlar vesaire bu olsun. Tamam.
İnşallah ben görünmezlik şeyini almışımdır. Ona bakacağım. Sen geç, ben anladım. Ben biliyorum onu. Tamam almışım.
Aynen onu almışsın.
Ay ama nasıl önümüze Buster çıktı ya. Bir de biz onların dibine gittik he.
Şimdi şu. Ulti doluyor.
Şu Frank çok kötü.
Ulti dolmak üzere. Şöyle doldu benim de.
Benim doldu. Atlıyorum.
Atla.
Bir dakika. İnternetim gitti valla. Gel tamam gel.
Gel gel.
Dur şunlar gitsin bir. Dünyada yapalım.
Hızlı atla. Hızlı atla.
Dur oğlum.
Atla. Lan atla, ondan kaçacağız. Heh.
Görünmez. Kaç.
Gidiyorum. Heh.
<laughs> Ben ortaya çıktım.
Çok iyi lan. Vur vur. Vur adama.
Allah Allah Allah. Tüyüma tüyüma.
Ha vur, öldürüyoruz. Allah geliyor. Öldüm.
Ben de öldüm.
Ah.
Olsun ya, üçüncü olduk yine.
35 rütbe yapacağım lan ben bu karakteri. Pardon, Leon değil. Kit'i.
Evet, Salih'in 3 tane 35'i var.
Aynen. Sen
Benim en yüksek 17.
35 yaptırmıyorsun ki sen.
De ben bir karakterde kalmayı korkuyorum.
Bak şimdi. Bak bak. Bak. Hoppa.
Biz miyiz o?
Evet.
Bakayım ben neredeyim.
<laughs> Dışarıdayız bu arada.
Hadi bas. Zaten çoğu videoyu bahçede çekiyoruz. Yani
Yani.
benle çektiği videoları hep bahçede çekiyoruz. Genelde.
Belki şey oynarız lan. Piper'dan kaçış verdim. Ama ikimiz oynarız.
Ama iki kişi de az ya.
Başka biri yok çünkü. Olsun. Sıkıntı olmaz.
Aslında senin kuzenler olsa.
Ha, olabilirdi.
Ama işte kuzenlerim de beni kabul etmiyor.
Yok oğlum, Nusta niye kabul etmesin kupa?
He doğru, Nusta konuşma var. Nusta bu arada ben yaş ayarlamadım he. Salih vur. Salih helal. Nusta bu arada ben yaş ayarlamadım he.
Yaş ayarlanmıyor. Direkt seni şey yapıyor.
O iyi işte.
Ultiyi kassana sen.
Tamam kasarım.
Ben ultiyi çok hemen kastım ha. Önceki tur.
Ama senin ultin hızlı geliyor.
Hayır şeyde. Ben aldım ya şeyi.
Ne oluyor oğlum ya?
Ben aldım ya Leon'u. Çok hızlı kastım hemen ultiyi.
Oğlum sen hep dalıyorsun oğlum.
Bak şu bizi atlayacak. Dikkat et. Kit.
Doldu.
Allah. Atla.
Ne oldu lan? Atlamadım mı? Ben atladım zannettim. Gittim bastım ultiyi.
Atladım da sonra ne olduysa.
Ay kaç.
Öldün.
Öldüm. Dördüncü olduk ya.
Dördüncü olduk. Cips kola kilit.
Hayır ben olduk ya dedim. 30 yedik ya. Eksi 30 yedik ya.
Az yedik la, bayağı az yedik. Oğlum.
Heh.
Ne seçsek acaba?
Ben sütü alacağım.
Şey seçseydik lan.
Ne?
Sen gene seçerdin. Ben onu dondururdum. Sen kendine çekip atardın.
Ne?
Bak ben onu üstüne atlayacaktım. Hani böyle etkisiz hale geliyor ya.
He.
Sen de onu
Ben de onu çekip öldüreceğim.
çekip aksesuarınla iteceksin. Çekit yapacaksın. Gel.
Oğlum bu 8 bitin ultisine...
İsrail destekleyenimizden değildir. Yürü git.
Oğlum bu 8 bitin ultisine benziyor.
Ama canı azalıyor bunun işte.
Zaten öyle olması lazım. Merhabalar.
Oğlum Stu'nun iyi yanı adamı tek vuruşta ultisi doluyor.
Kaç kaç. Ultinle kaç. Heh, helal. Çok iyi.
Bak bunun iyi yanı işte ultisi tekte doluyor.
Öldün. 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 Her türlü öldün. Bitti.
Allah'tan bundan ben kupa kasmadım. Kasmışım.
Ben bunu 35 rütbe yapamayacağım. Zor.
Bence değiş.
0 kupa yapalım.
Aa ben bunu dog alacağım. Ne alayım demiştim gene mi?
Full sıfır, sıfır kupa bak.
Zaten.
Uy. Sonra hemen ben şu an o denizlerin Fatihi Rafs. Fatihi. Fatih Sultan.
Fatih Sultan Mehmet Baba Piro.
Ne alaka?
Cook. Bakalım Cook ne yapıyor? Duman atıyor. Aa bunun ultisi çok kolay doluyor lan.
Zaten
Hemen şuraya bir tane atayım ben. Bunun ultisi ışınlanıyor değil mi? Öyle hayır raylardan gidiyor oraya değil mi?
ya ray atıyor. Sonra eğer ray gibi bir şey atıyor. Eğer onlara yaklaşırsa onlara üstüne gidiyor.
He.
Sürüyor.
Yani ilerliyor.
Aynen.
Şimdi mesela ben buradan girebilir miyim?
Bak. Heh. Gördün mü?
Böyle. Bir dakika deneyeceğim tekrar.
Ama yan yana koyarsan hepsini böyle sırayla gidersin.
Bir dakika. Lan internetim gitti. Bir dakika. Gitme. Yanımda dur. Göre ben öldüm galiba.
Ölmedin. Sıkıntı yok. Öldün.
Öldüm. Ama bayağı. Ben şu an Salih'in tabletine bakarak oynuyordum. Çünkü internetim gitti. Evet. Benim yerime bot oynayacak. Salih. Tekrar girdim.
Yok oğlum, sen daha gelmedin ki.
Hayır. Şu an mesela bot oynuyor benim yerime. Bot bu. Ha tamam geldim.
Ne bot oğlum? Sen botsun. <laughs> He, sen botsun. O anlamda söyledin.
Oğlum ben bunu nasıl ilerleyeceğim lan? Sen öldün mü? Niye öldün?
Benim yükleri atsaydın keşke.
Benim internetim gitti. Ultim gitti.
Aha.
Hadi be.
Neyse, üçüncü olduk.
Şimdi bakın Cook'la kastık. En az kupa yapayım şunu.
Kuk ne oğlum ya?
Cook.
Ne kuku?
Cook'u.
Kuk mu? <laughs> Ah ya sen şaka mısın? Bu kuk mu? Çak çak.
Ben ne alayım?
Ben Grey alacağım.
Evet, mükemmel bir karakter aldım beyler.
Bu Grey'in de kostümleri çok kötü.
Tuvalet karakteri.
<sighs> 1 Nisan'da geldi o kostüm biliyorsun. Aa, nasıl bir şans lan bu 3 tane.
O 1 Nisan şakası kostümü mü lan?
Evet, 1 Nisan'da geldi kostüm. Piu.
Beyler herkes osuruyor. Oğlum altımıza yapmayın lan.
Vur vur. Lan vursana şunu. Tamam.
Beyler altımıza yaptık. Salih'i boklayacağım. Salih boklandı.
Allah. Hop. Tak.
Mega Kuro. Teşekkürler.
Ağlama oyna.
Ben ışınlanabiliyor mu?
Aha evet.
Heh geldim.
Lan lan.
Lan ben öldüm Salih.
Ben de öldüm. Ya Crow sıkıntıymış.
Ben de Crow alacağım. Yok ben Crow'la kastım.
Ben Crow alamıyorum. Ben Crow alamıyorum işte.
Niye?
35 rütbe.
Korkuyorsun.
Ne korkması oğlum, düşerse giderim.
Rütben düşer diye.
Çok kötü olur. Boşa kastım olur.
Dog alacağım lan ben.
Ben dünyanın en iyi karakterini aldım.
Arkadaşlar biz bir ara bir dostluk savaşı yaptık. Sınırsız ultiye var ya. Bu tik aldı. İkide bir kafa atıyor her yere. Gıcık oldum. Bu arada dostluk savaşında sınırsız ulti de bo çok güzel ya.
He. Belki video çekeriz lan. Benim kastı.
Ha, onun videosunu çekek mi? Her yere mayın düşüyor. Bir de attığın mayın bir hani normalde bo böyle mayın atıyor. Sonra başka bir yere atmak istiyor ama öbür attığı mayın gidiyor yani. İşte onda kalıyor.
O kalıyor.
Evet. Ulan Shelly'e öldüm ya. Ama Shelly de güçlü. Yani Dog gibi bir sosisli adamın hiç şansı yok. Çünkü Dog yakıncı. O Shelly uzakçı. Bir de ultisi vardı. Yalnız Dog'un ultisi mük. Ultim açıldı. Bu ne işe yarıyor hocam?
Hangisini aldın? Can veriyor sana.
Ne canı ya?
Aa, Shelly burada. Hem de AFK.
AFK ne?
Yani duruyor olduğu yerde.
AFK olduğunu nereden görüyorsun?
Hareket etmiyor.
Öldü lan.
Tak.
Helal.
Benim ultim açıldı beyler. Bana bulaşan boşuna ulti.
Sana bulaşan
Aa, oyunda bot var. Hem de Clancy bot.
bot 3.
Bot 3.
Yok oğlum, ismini öyle yapmış.
Harbi mi?
Evet.
Öldü. Bak. Dog'un iyi yanı duvarın arkasından da ateş edebiliyor. Gel gel.
Bak sen şu işe.
Gelin oğlum. Gelin lan. Gelin lan. Öldürdüm. Bak duvarın dibinden ura ura. Öldürdüm kanka. Hemen can dolumu. Öldür lan beni hadi öldür beni. Öldür beni. Allah benim ultim bitmiş. Aga be.
Bak şimdi.
Ne oldu lan? Ha sıkıştı. Kilini çaldım.
<laughs>
Dog güzelmiş lan.
Oy 125 artı. Hadi gel şeyi yapak. Bahsettiğimizde.
Tamam çık.
Ben kurdum. Kasayı yapak mı ilk?
Tamam.
Ya da şey daha eğlenceli tek ya.
Evet tek hesaplaşma. Hemen hadi boğal. Tamam boğalım. Boğal ha.
Dur kulübü göster. Kulübe giremezsiniz bu arada. Kulüp göstermiyor. BS Club yazıyorsunuz. Ama Club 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 çıkıyor. Çok alakasız.
Yani kulübe girebilmek için Salih'le arkadaş olmamız lazım.
Aynen.
Benim şeyim nerede lan bu? Heh buldum.
Yani imkansız gibi bir şey. Yani imkansız değil de gibi gibi.
Yani zor.
Aynen.
Yani ilklere girmiyor.
Ben şimdi boğuyu mu arayacağım? İşsiz gibi.
En alttadır.
Oğlum bo...
Buradadır.
Heh şurada.
Otistik.
Geldi. Şimdi. <laughs>
Arkadaşlar mükemmel oyun ya.
O altını seçmişsin bu sefer.
Salih. Hadi gel lan birbirimize tuzak hazırlayalım.
Şeyi unuttum.
Neye?
Ultiyi full açmayı.
Allah belanı ya.
Gel gel. Öldür beni.
Yürü git lan.
Eyvallah. Şimdi.
Sınırsız ulti açmamış şuursuz ya.
Hemen sınırsız ultiyi aç.
Oğlum bu niye?
Hatta dur senin için bir şeyler daha yapalım.
Onlar ne lan?
Gaz gelmeyecek.
Ekstra top.
Seni bir dahakine var ya bir gıcık edeceğim. Bir şey buldum. Aklıma bir şey geldi. Bir dahakine var ya. <laughs>
Oğlum bu onun hiper şarjı yok ki. Boşuna açıyorum.
Olsun. Bir dahakine seni <sighs> bitireceğim. Maalesef çok kötü yapacağım.
Şimdi makine.
Mutasyon da açtım bak, mutasyonu var.
Şimdi izleyin. Dırrrr. Ya niye aynı yere düşüyoruz lan?
Ben ne?
Oha! Şaka yapıyorsun.
Ya niye baktın ya? Beyler tüm haritayı da taplıyoruz. Kapla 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 kapla. Kapla her yere. Aha oraya mayın düşüyor.
Tamam gel. Şu yükü al, helal olsun diyeceğim. Şu yükü al, helal olsun. Şu.
Hangi yükü?
Şu bak. Şu. Kırdım. Şu. Helal olsun diyeceğim. Hadi kır. Dene bir. Denesene bir.
Ya ay patlatacak ya.
Al diyeceğim. Hadi al al.
Açtım.
Ben de senin yere giderim. Alırsan. Hadi.
Alırsam.
Evet. Hadi.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Çok iyiydi lan.
Ama bana işlemedi.
Oha, ne yaptın lan? Bayağı yolu kaplamış.
<laughs> Oğlum ben her yeri döşüyorum. Hadi hızlıca hazıra bas. Tuzak.
Bir tane kutu seç. Full onu at.
Tamam.
Daha hiçbir şey yapma. Sadece bir kutu. Bir kutuya at.
Tamam.
Etrafına da atma. Tamam mı?
Ay dur.
Etrafına atma.
Tamam. Vallahi kutuya atıyorum ama yani etrafına da dağılıyor biraz. E sen attın ama etrafına.
Yine aynı oğlum. Aha. Tamam benim bitti. Gel.
Benim biraz daha var, dur. Şuraları mayınlayalım.
Hadi daha.
Geldim tamam. Nerede senin kutu?
En sağda.
Tamam benim o tuzakladığım yerde mi?
Aynen. Burada.
Çok az atmışsın ama.
Zaten geç. Bak atma. Geç. Ortasında dur. Bak hızlıca.
Ya patlatacaksın.
Zaten.
Ay. Hadi gel benimkine gidelim gel. Gel benimkine gidelim. Ya ya yapma mayın yapma. Ya Salih küserim bak. Buraya. <laughs> Hadi bakalım.
<laughs> Ağzına sıçtı.
Ay ya. Ay yürü git yürü git yürü git yürü git. Lan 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 burada bomba mayını var. Ne diyorsun?
Lan ne yapıyorsun? Ayı.
Öldüm.
Ayı gibi döşetmiş ya.
<laughs> Tabii oğlum, etrafına baksana.
Hadi istediğini yap. Her yeri döşe.
Şimdi.
Ya kalsın. Hayır bu kalsın ya.
Küçük bir harita.
Soygun kötü.
Yok yok, bir dakika.
Mik ne lan?
Tam Piper'dan kaçış oynayak.
Ben
Tamam, sen Piper ol. Ben de Mike aldım. Bana bakma. Ben Michael çünkü.
Hadi lan göster.
Tamam. Dur, savaşçıyı değiştirmeyi unuttum, pardon. Mike alacaktık.
Var kesin bu oldu.
Uy. Mike çok iyi şimdi. Ay bir dakika. Şimdi aksesuarları seçelim.
Oğlum vurmak yok ki.
Ha, biliyorum. Aksesuar yıldız gücü falan seçtim boş.
Oo, haritayı değiştirmişsin.
<laughs>
Oğlum bu haritayı nasıl yaptın?
Ha ha.
Kanka bu haritayı nasıl yaptın?
Ne nasıl?
Haritayı lan. Ya benim yerime ışınlanıyor. Ya bunlar yük değil ki.
Nasıl değil? Aa! <laughs> Onu çıkarmayı unutmuşuz.
Çık lan benim yerimden. Ya ama.
<laughs> Tek yedi ya. Sen de bu alacaksın değil mi? <laughs> Ben şey yapalım mı? Piper yerine bu olsun. Olsun mu Ahmet? Hem yükleri kır... Bir dakika dur. Hiper şarjı kapatayım. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hadi. Bu al sen de.
Bu.
Bak sen Piper yerine Bo olacaksın. Ben de Mike yerine Bo olacağım. Anladın mı? Ben yine kaçacağım. Sen yine kol vurmaya çalış.
Ama mayın döşeme ya.
Mayınları kutuları kırarken. Tamam. Ben kutuları kıracağım. Çık.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Patlattım. Ya almasana yük.
Sen niye mayınların oraya gittin?
Oğlum niye 6 tane yük alıyorsun?
<laughs> Sen mayınların niye oraya gittin?
Kanka ben kutuları kırarım, sen saklan.
Hayır, ben kıracağım, öyle bir şey yok.
Tamam.
Sen dur kenarda, ben kıracağım. Hayır bak ben kıracağım.
Tamam ben de atayım lan. Çık oradan. Lan bir dakika.
Ali İlker. Yavrum ben sana bağırıyorum, niye efendim demiyorsun?
Duymadım.
Gel hadi.
Ne oldu?
Ne haber?
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kusura bakmayın, bir problem oldu. Hadi gel. Ben ortadayım, tamam mı?
Ben dur yükleri alıyorum.
Lan bir dakika.
He.
Baksana çalılar gözüküyor baya baya. Gir bir maviden. Lan sakat mısın? Buran sende olmayacak mı? Ne yapıyorsun?
Mayın döşüyorum.
Niye?
Canım istedi.
Hay böyle işe ya. Ahmet'ten çıkıyoruz arkadaşlar. Bu videonun sonuna... Bir dakika arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere. Bay bay.